Merhaba. Fırında spagetti denediniz mi? Bugün birlikte yapacağız. Gerekli olan malzemeleri sayayım. Aşağı yukarı yarım kilo kıyma. Bu kıymayı ben 3'e böldüm. Çünkü biz 3 kişilik bir aileyiz. O yüzden yaptığım yemekleri genelde 3 kişilik yapmaya çalışıyorum. Ama tabii bazı tatlılar, kurabiyeler onlar bu sınıfın içine giremiyor. Biraz fazla oluyor. Bu konuda da size bilgi vermek istedim. Şimdi bu kıymanın içinde tuz, karabiber, fesleğen kurusu, kekik ve çok azıcık da çiçek yağı var. Sadece bu kadar. Bunları yoğurdum ve 3 kişilik top haline getirdim. Daha sonra kullanması gereken özellikle en gerekli malzememiz tabii ki spagetti makarnamız. Biraz zeytinyağı kullanacağız. Yine karabiber ve tuz kullanacağız. Biraz suya ihtiyacımız olabilir. Ve domates sosu. Bu domates sosunun içinde ben konserve domates kullanıyorum. Onu blenderdan geçirdim ve içerisine biber ve tekrar azıcık renk versin diye birazcık da domates salçası ekledim ve onu blenderdan geçirdim. O şekilde bir sos elde ettim. Kaşar peyniri rendelenmiş. 3 diş böyle irilice doğranmış sarımsağım var ve taze biberiye kullanıyorum ama yoksa kurusunu da kullanabilirsiniz. Çünkü fesleğenin de kurusunu kullandım. Biber lazım. Kırmızı biber, iri kırmızı biberi şu şekilde doğradım gördüğünüz gibi. Biraz görünsün istiyorum görsellik açısından. Ve bildiğimiz yeşil biber. Bu yeşil biberleri Türk marketine gittiğimiz zaman paket paket aldığımızda eve getiriyorum. Bunları yıkıyorum, kurutuyorum ve bu şekilde doğrayıp buzluğa atıyorum. Böylelikle her an buzluğumda elimin altında biberim oluyor. Şimdi bunları kullanacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Çalışacağım tepsimin üzerini biraz yağlıyorum. Çiçek yağını.
Never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Kıymamı birazcık şöyle gördüğünüz şekilde genişletmeye çalışıyorum. Yani önemli değil, kenarlarının illa yuvarlak olması gerekli değil. Herhalde yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi en önemlisi makarnalarımız. Gördüğünüz şekilde aşağı yukarı şu kalınlıkta, umarım rahatlıkla görebiliyorsunuz. Makarnayı porsiyonluk olarak kullanıyorum. Şimdi bu bir porsiyon olacak. Bu kıymayı gördüğünüz üzere bu makarnamıza sarıyoruz. Spagetti makarnamızı. Birazcık şöyle bir düzeltelim. Sıkılaştıralım. Oldu. Bu şekilde sardık. Şimdi bunları bu şekilde yapıp tepsiye koyuyorum. Üçünü bitirdikten sonra tekrar bir işlemden geçecek. Döküm ızgara tavam var. Orada bunları arkalı önlü biraz çevirerek mühürleyeceğim. Döküm tavamı birazcık çiçek yağıyla yağladım. Gördüğünüz gibi. Altını açtım. İyice kızmasını bekledim. Ve artık kızdığını düşünüyorum. Ve bunları teker teker mühürlenmek üzere tavama bıraktım.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Sizlere önemli bir ayrıntı vermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bunları arkalı önlü mühürledim. Bir ön yüzü bir arka yüzü yeterli. Daha fazla çevirmeyin ve çok fazla ocakta tutmayın. Çünkü kıymalar ayrılıyorlar. Buna özenle dikkat edin. Çünkü daha önceki yaptığımda öyle başıma gelmişti. Hemen arkalı önlü çok kısa mühür bu şekli, bu resmi gördükten sonra hemen alıyorsunuz. Dikkatli alın, spatuladan yardım alın, maşadan yardım alın. Bir şekilde çok dikkatli bir şekilde bunu böyle tepsinin içine koyalım. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Şimdi diğer malzemeleri ekleyelim. Doğramış olduğumuz soğanları,
Oh, we can still have fun for now.
sarımsak.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken.
Bunun aslında bir ölçüsü yok. İstediğiniz kadar biber, istediğiniz kadar sarımsak, istediğiniz kadar soğan, domates sosu arzunuza kalmış bir şekilde ekleyebilirsiniz. O yüzden ben size bir tane şundan, iki tane bundan diye öyle bir tarif, öyle bir ölçü vermedim. Aşağı yukarı görüyorsunuz. Biraz daha az malzemeli yapabilirsiniz. Biraz daha bol yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi biberlerimi
You told me you don't really trust me.
üzerlerine
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
koyuyorum. Yeşil biberlerimi de aynı şekilde.
Families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Sıra domates sosumuzda.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry,
Tabii ki su ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi bardağım çok dolu değildi, şuradaydı ama göz kararı.
what I said when I
Hepiniz yemek yapıyorsunuz. Bunu göz kararı bir şekilde, ama ben olduğu gibi bir bardak suyu diyelim döküyorum. Bakacağım birazdan, gerekiyorsa biraz daha ilave edebilirim diye düşünüyorum. Şimdi biraz zeytinyağı gezdirmek istiyorum.
We can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Karabiber,
We're gonna keep it low key, keep it soft.
Tuz. Kaya tuzu her zaman çok lezzetli verir. Özellikle etlerde mutlaka kaya tuzu kullanın. Tavsiye ediyorum. Taze biberiye mis gibi kokuyor.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still
Ve kurutulmuş fesleğen. Zaten spagettinin olmazsa olmazının fesleğen olduğunu düşünüyorum. Ve kekik. Ama kıymanın içine koymuştum. O yüzden fazla abartmak istemiyorum. Şimdi en üzerine bol kaşar peyniri. Bu arada fırınımızı 180 dereceye açtım. Önceden ısınıyor.
We can still have fun for now.
Fırından çıktı. Şimdi bunu servis için alacağım.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady.
Şunu
Never wanna look at a house I never wanna lock you down.
göstermek istiyorum.
I know you're not just my turn, but we can still have fun for now.
Şimdi servise alalım.
No
Fırında spagettimiz hazır.
family's with you, but I like having you around.
Bu şekilde sunumunu yapmak istedim.
Flash in the pan, but we can still have fun.
Gerçekten muhteşem bir şey.
We can still have fun.
Kıymamız yani köfte gibi sarmış olduk.
We can still
Köftenin arasına sardığımız spagetti makarnamız. Gördüğünüz gibi.
We're gonna keep it low key,
Domates sosumuz ve biberlerimiz, sarımsak, her şey, soğan hepsi özdeşleşmiş durumda.
no emotion, 'cause my love
Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
I never wanna look at
Şunu mutlaka görmenizi istiyorum.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Bakın
In your company with no love deserves to be.
ne kadar güzel görünüyor. Bakın.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just
Afiyet olsun.